Ankara'dan e, biz e, dağcılık kulübü olarak geldik. Trekking grubuyuz. E, gezmeye geldik. Yarın döneceğiz Ankara'ya. İlk defa bu e, kanyonu gezdik. Buradan işte Çatak Kanyonu. Ondan sonra bir gece kamp yapacağız. Kamptan sonra Ankara'ya döneceğiz. Yarın da gezip döneceğiz. Bence doğası çok güzel, harika. Keşfedilmemiş yer gibi.
Bu kanyonu daha önce görmüştüm fakat bir daha görmek istedim. Bu şelaleyi görmek istedim. Çünkü da, e, bir seferle olmuyor. Bir de aşağıda bildiğiniz gibi Valla Kanyonu var. O da dünyanın sayılı bir kanyonu. E, ben şunu öneririm. Gerçekten insanlar evde, kahvede, şurada, burada oturacağına gelip böyle doğada hem deşarj olur hem de çok daha güzel şeyler yaşarlar diye düşünüyorum.
Bayram tatil için geldik memlekete Amasra'ya. Ee, İstanbul'dan geldik. Ee, birinci günü e, akrabalarla e, bayramlaştık. İkinci günde buraya geldik, görmek istedik. Çok güzel, mutlaka herkesin gelmesi gerekiyor gerçekten. Yani tam bir doğa mucizesi. Ee, biz bayıldık yani. Mutlaka görülmesi gereken bir şelale.